Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kırkıncı kuruluş yıl dönümü dolayısıyla Mersin'de tören düzenlendi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Mersin Başkonsolosluğu'nca Cumhuriyet alanında Kıbrıs gazilerinin de katılımıyla düzenlenen törende Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Mersin Başkonsolosu Zaliha Mendeli ve Sivil Toplum Kuruluşu temsilcileri Atatürk anıtına çelenk sundu. Mendeli törende yaptığı konuşmada bugünün Kıbrıs Türk halkının en büyük bayramı olduğunu söyledi.
Özgürlüğümüzün, bağımsızlığımızın, egemenlik mücadelemizin Cumhuriyetle taçlandığı, canımız ve kanımız pahasına kurduğumuz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kırkıncı kuruluş yıl dönümüdür. Bugün Kıbrıs Türk halkının en büyük bayramıdır. Cumhuriyet bayramımız kutlu olsun.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin insanlık dışı ambargolar ve baskılara rağmen hukukun üstünlüğü yapısıyla bağımsız ve egemen devlet olarak yaşamaya devam edeceğini dile getiren Mendeli, ülkelerinin kuruluş yıl dönümünü ilelebet kutlayacaklarını kaydetti.
Bugün Cumhuriyetimizin kırkıncı yıl dönümünü kutluyoruz ve ilelebet kutlamaya devam edeceğiz. Türkiye Yüzyılı aynı zamanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türk dünyasının da yüzyılı olacaktır.
Mendeli, ülkelerinin anavatan Türkiye'nin desteğiyle her geçen gün kalkınarak güçleneceğini aktardı. Öğrencilerin günün anlam ve önemine ilişkin şiirler okuduğu törende halk oyunları ekipleri gösteriler sundu. İl Jandarma Komutanlığı'nın Komando Birliği de zeybek oynadı.